Emeklilerimizin sorunları var. Bu sorunlar bize aktarılıyor ve biz de bunları dile getirmeye çalışıyoruz. Emekli büyük bir sıkıntı içinde. Emekli aylıkları bağlanması ve aylıkların ödenmesinde ciddi bir azalma söz konusudur. iki bin öncesi yapılan intibakın iki bin sonrası emeklilerimize de mutlaka yapılması gerekiyor. Tavan ücret iki binden önce emekli olanların aldıkları ücretin yüzde yetmişi maaş olarak bağlanıyordu. Şimdi ise yüzde otuz beş. Bu <clears throat> şu demektir, yüzde otuz beşlik bir kayıp var emekli aylık bağlama oranlarında. İkincisi, emeklinin çalıştığı dönemlerde yüzde on iki gibi bir prim ödüyordu sağlıktan faydalanmaları ve aylıklarının bağlanması için. Şu anda kanun değişikliğiyle yapılan bir ödeme söz konusu. Emekli katkı payı adı altında muayene, reçete, ilaç parası ödüyor. Bu da emekliye ayrı bir yük getirmektir, getirmektedir. Emekli çalıştığı süre içerisinde o kesilen primlerin karşılığı bunun da bedava yapılması söz konusuydu. Emeklilerimizle ilgili memurlara yapılan zamın aynısı emeklilere de uygulanmasını talep ediyoruz. TÜİK'in belirlediği enflasyon rakamları emeklilerin harcamalarını yansıtan rakamlar değildir. Gerçek enflasyon yüzde ellilerin civarında. Bu nedenle emeklilerin aylıklarına ve aldıkları tüm ödemeleriyle ilgili en az yüzde elli bir artışın olması ta-, emeklinin talebidir. Emekli bu ülkede çalışmış, emek vermiş, prim ödemiş, vergi ödemiş, ülkenin kalkınması için her türlü katkıyı sunmuş kişilerdir. Ve emekli kutsal bir haktır. Bu hakkın korunması ve savunması sosyal devletin de bir gereğidir. Emeklilere vergi adı altında ödenen yüzde dört beşlik oranın on yıla yakındır. Bu oran aynen yerinde durmaktadır. Bunun en azında yüzde onlara çıkması gerekiyor. Bayram ikramları, ikramiyeleri ödeniyor. Bu ikramiyelerin de günün koşullarına göre enflasyona endekslenmesi gerekiyor.
Emeklilerin banka promosyonları ile ilgili ödenen ücretin de çok düşük olduğunu emekli habire bize aktarıyor. Bunun da yükseltilmesi gerekiyor. Emeklilerimizin refah ve huzur içinde yaşamaları için sosyal faaliyetlerde bulunmaları gerekir. Ücretlerin mutlaka yükselmesi gerekiyor. Bu ücretlerin de dediğim gibi insanca yaşamaca, yaşayacak, insanca kimseye muhtaç olmadan yaşayacak bir düzeyde olması gerekiyor. Emeklinin bu konudaki talepleri habire derneklere geliyor ve biz de bunları gerekli mercilere bildiriyoruz. Umut, umut ediyorum emeklilerimizle, emeklilerimize de verilen bu enflasyon farkının aynısı bu emeklilere de verilmesi diye talebimizdir. Bu emekliyi biraz rahatlatır. Ee, bu nedenle emeklisini, memurunu, işçisini, vatandaşını e, huzur ve refah içinde yaşamaya, yaşatmaya e, siyasi e, partilerin ve iktidarın görevidir.